İşte analiz programı olarak İstanbul'da Nefes Ol İnsani Yardım Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Emre Bey var. Emre Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Emre Köylü, otuz yaşındayım, evliyim, bir kız babasıyım. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz.
Derneğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Dünyadaki mazlum Müslümanların bir nebze olsun elinden tutabilmek gayesiyle Nefes Ol Derneği gönüllü arkadaşlarımızla bir araya gelerek yaklaşık bir buçuk yıl önce resmi olarak kurulduk. Bizim için dünyanın hiçbir ülkesi önemli değil. Her ülkesinde yeter ki gücümüz yetsin faaliyetlerimizi yapabiliyoruz.
Yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Türkiye il sınırları içerisindeki faaliyetlerimiz, nerede bir ihtiyaç varsa, sivil toplum kuruluşlarının gidebileceği bir alan varsa biz oraya elimizi uzatmak istiyoruz. Örneğin Elazığ'da deprem olduğunda arkadaşlarımızla buradan arabaya atlayarak ve orada faaliyetler gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra üç yüz aileye biner T L kira desteği sağlama projemiz vardı ve bunu hayata geçirdik. Yine aynı şekilde Ramazan aylarında özellikle insanların erzak sıkıntıları olduğundan dolayı, özellikle pandemi döneminde de buna çok ihtiyaç hasıl olduğundan dolayı hem devletimiz böyle bir proje başlattı hem de biz de buna destek vererek yaklaşık iki binden fazla koliyi insanlara dağıttık ve yurt içinde bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor. Yurt dışına geçtiğimizde aslında en büyük faaliyet alanlarımız yurt dışında. Çünkü yurt dışında dünya Müslümanları son derece mazlum ve ihtiyaç sahibi konumunda. Dünyanın her yerinde bu böyle. Bangladeş'ten şu an aktif olarak çalıştığımız ülkelerden bahsedeyim. Bangladeş ülkesi, yani Arakanlı Müslümanların sığınak kamplarına giderek oradaki insanlara gerek su kuyuları gerek erzak dağıtımları, nakdi yardımlar yapıyoruz. Ve Afrika ülkelerinden de yaklaşık beş ayrı ülkede aktif olarak şu an çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Bağış yapmak isteyen izleyenlerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
Biz günümüz sistemlerini kullanmaktan yanayız. Yani sosyal medya ağırlıklı çalışıyoruz. Gerekli Instagram ve YouTube, Facebook gibi kanal, Google gibi kanallarda bu işi takip eden gerçekten ciddi şirketlerle çalışarak onlarla reklamlarımızı yapıyoruz. Ve yine sosyal medya ağlarından insanlar bizi hem görsel olarak hem video ve resim kanallarıyla bizi görüyorlar. Gerçekten bu şekilde bize ulaşıyorlar. Bizim en önemli insanlara ulaşma kanalımız aslında sosyal medya ve ikinci taraftan da televizyon.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir haber çıkmış Avrupa basınında.
Türkiye'nin Afrika'dan ve diğer Müslüman coğrafyalarında nüfusu artıyor. Şimdi ben bunu düşündüm. Nüfus nasıl artar? Bizim normal insan olarak nüfusumuz, rakam olarak nüfusumuz artmıyor. Manevi nüfusumuzdan bahsediyorlar. Afrika ülkelerinde Türkiye'nin manevi nüfusu artıyor. İnsanlar her geçen gün Türkiye'ye güveniyor, Türkiye'ye dayanıyor, Türkiye'den bir şey bekliyor. İnsanların geneli bu şekilde. Peki bu neden oluyor diye düşündüğümüzde bizim sivil toplum kuruluşları olarak sizlerin yardımlarıyla oralara gitmemiz, oralarda faaliyetler yapmamız. Tabii biz oralarda Türk bayraklarıyla gidiyoruz. Bayrağımızı, işte dilimizi, insanımızı, Müslüman kimliğimizle gittiğimiz için o insanlar her geçen gün bize biraz daha bağlanıyorlar. Batı'nın kendilerini sömürdüğünün bilincine biraz daha varıyorlar. Bunlar bize yardım ediyorsa o zaman bunlar bizi sömürüyor algısına düşüyorlar. Biz yardımımızla oradayız. O yüzden işte ama biz oraya gitmemiz lazım. Orada insanlara yardım etmemiz lazım. Ama bu neyle olacak? Tabii ki de hayır sahiplerimizin bize olan destekleriyle olacak.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.